Herkese merhaba arkadaşlar. Knight Online Zero Okçu Günlükleri yirmi üçüncü bölümle karşınızdayım. Muhteşem bir bölüm sizi bekliyor. Her şey var arkadaşlar bu bölümde. Hiç merak etmeyin. Çok sürpriz şeyler var. Özellikle bosslardan bir drop aldık. Orası mükemmeldi. Bir spoiler vermiş olayım baştan. Öncelikle videoya geçmeden önce arkadaşlar bir videoyu durdurun lütfen. Kanala abone değilseniz abone olun. Bir beğeni, bir de yorum atarsanız bizleri mutlu edersiniz. Burada emek harcıyoruz gerçekten. Yorucu günlerimiz geçiyor. Ona rağmen video atmaya çalışıyoruz. Sizler de bu emeğin karşılığını bir beğeni ve yorumla verirseniz bizleri mutlu edersiniz. Hızlıca videoya geçiyorum ve aksiyon dolu, action dolu, her karede, her sahnede bulunduğumuz yirmi üçüncü bölüm videomuz başlıyor. Haydi bakalım kim D B'ymiş? Hemen D B'nin Kalyon C C'ymiş. O zaman direkt ben şuna Commander'e atıyorum. Partiyi de ona attım. Oğlum C C misin D B misin? Bir karar ver. üç tane şey söylüyorum. Ha, Ofa baskılanı burada güzel. He. Kanka aldı la. Bu arada kalı. Adam aldı oğlum. Uyuyun lan, uyumayın lan. Uyanın. İşte ben anlamadım ki buff yok. Sonunda bir birbirlerine cevap verebildiler de kazandık yani. Abi böyle bir mallık olur mu ya? D B kim, C C kim belli değil. Saçma sapan oyun oynuyor. Kanka seni Talya da kurtarmaz ya. Hem Reduz var hem Faruk var ya.
Bir saattir bu Okanlara atıyorum yetmiş iki. Gel. Şimdi keseyim o zaman. İkinci bir şeye kadar devre dışı bırakıldı da. Donat, Maradona atmıyorlar. Bu arada göremiyoruz karşıda kim var kim yok. Neyse önemli değil. Zaten eskisi gibi değil herhalde ya. Partiden çıkmayı kaldırdılar mı? Niye yok kimse almıyor bunu? İlla ben mi alacağım? Aldım. Göremiyorum. Alt, alt tuşuna basıyorum açılmıyor. La oğlum uyumayın, adamlar giriyor. Bunlar ne mal bir takım ya. Bunlar işte küfür hakaret edince sonra mute yiyoruz yani. Hak etmiyor mu şimdi küfürü şu kavatlar? Yani altar almış gidiyorum. Şu oyun erkenden bitecekti yani bak. Altar almış gidiyorum. Yine ben aldım bakalım. Oğlumun eziği ya. Gözünün önünde beni kesiyorlar. Orada oturmuş A F K duruyor. Sonra bir şey yazınca da kardeşim kusura bakma bir işim vardı demiyor da boş boş konuşma. Çocuğu ya. Aç köpek. Sayemde oyun kazanıyorsun. Daha ne istiyorsun? Ha şu aç köpek yani. Dead Squad klanının aç köpeği.
Abi hadi ürkek ya.
Insufficient permissions.
Hani geldik oğlum hani. Geldik, alamıyorsunuz. Hadi. Evet arkadaşlar, B D W'nin sonuna geldik. Yeşil kutumuzu aldık şu şekilde. Hanemize hayırlı olsun diyelim. Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Elite Pirate Farm'ına geldik. Oturduk. Geleli de fazla olmadı. Gelir gelmez de bir talisman upgrade scroll almıştık. otuz beş geçe geldik. iki dakika oldu henüz. Bakalım bir, bir saat dönmeye çalışacağız arkadaşlar. Umarım güzel droplar alırız. Evet arkadaşlar, bir yambuz aldık. Hayırlı olsun. Dakikamıza bakalım. on üç dakika olmuş geleli. Devam. Evet, bir yambuz daha aldık arkadaşlar. Devam. Evet arkadaşlar, bir tane de uyduruk bus aldık. Bir saniye göstereceğim şimdi. Maalesef altmış K bunun değeri ama drop yerine sayılıyor. Kötü oldu. Neyse, devam edelim bakalım. Evet, slotumuza bir tane çapsız warrior çöktü. Buraya geldik arkadaşlar. Burada devam edeceğiz derken bir talisman upgrade scroll aldık. Çok güzel oldu. Gelir gelmez bu slotu aldığımız çok iyi oldu. Bu arkadaş dönmüyor zaten, gidecek şimdi, gördüğünüz gibi gidiyor. Biraz da burada takılacağız. Diğer tarafa terbiyesiz bir arkadaş geldi. O kadar konuşmamıza rağmen bırakmadı slotu. Buraya da geçmiyor. Biz geçtik, önemli değil. Aynı şey zaten, buraya gelen oraya da geliyor karus bakımından. Bakalım. Allah Allah, bıktık ya. Dispel scroll'dan bıktık ya. altmış K'lık scroll çıkıyor arkadaş. Bütün şansımızın içine etti ya. Evet, güzel gidiyor slot, gelen giden olmuyor şimdilik. Ha derken bir de bes kıtladık. Güzel. Bir de buradan kapmış olduk. En azından şu dispel scroll'a göre bes en azından bir tık daha gideri var. Allah'a şükür. Devam edelim bakalım. Böyle çıtır pazar serisi yapar mıyız? Aha, bir tane daha talisman upgrade aldık arkadaşlar. Evet, bitime sekiz dakika kala. Bir talisman upgrade daha aldık elli ikinci dakikada. Güzel, üç oldu. En azından ya otuz beş geçeye kadar var.
Bölümün
üç dakika kalmış. Hem üç dakika kimsenin gelmesini istemiyorum slota. Evet, bir best daha aldık bu arada. Güzel. elli yedinci dakikada almış olduk. Son üç dakikamız artık arkadaşlar. Evet, bir talisman upgrade daha aldık gitmeden arkadaşlar. Son saniyede. elli dokuzuncu dakika elli dokuzuncu saniyede aldık talisman upgrade item'ı. Arkadaşlar, bir saatlik Elite Pirate Farm'ın sonuna geldik.
Evet.
Üzerimizde yedi yüz elli K vardı. Bir emini harcamıştık. Yani sekiz yüz K gibi para kasmış olduk bir saatin sonunda. dört tane talisman upgrade item, iki tane Blessed Elemental Scroll, iki tane Yambus, iki tane de Dispel Scroll aldık. Ve bir saatlik Elite Pirate Farm'ını böylelikle bitirmiş olduk. Şimdi size kısa bir şey göstermek için kayıt açtım. Şimdi B D W'ye girdik. Karşı taraf yok gördüğünüz gibi. Ya karşı tarafa karus kalmadı. Biz böylelikle win almış olduk. Şimdi bazı arkadaşlar hani geç tıkladım neyse girmeyeyim deyip girmiyorlar. Ancak çarınızın doksan defa açık değilse buna girin arkadaşlar. Buna da nereden bakabilirsiniz? Eşive geliyorsunuz. Var'a geliyorsunuz. Buradan border defansa geliyorsunuz. Şurada bakın. En alttaki var ya. Bu doksan defa arkadaşlar. yüz kere win almanız gerekiyor B D W'de. Benim seksen dokuz bakın. doksan olacak şimdi. Win aldık. Alacağız. doksan olacak. Otomatikman bunu yüz yaptığımda çarım doksan defi açılmış olacak. Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Pazar P K'sı ile başladık. Bir on bir kilo aldık. Devam edelim. Aha lupus. Dur lan bunu alırız. Lupus'a vuralım da. Bir lupus hammer'ımız yok mu burada? Tüh, kutuyu biz alamadık. Neyse önemli değil.
Okay, let's go.
Well, I'm on the way the time. Well, I'm on the way the time. Cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature to shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I, I mean, if I you can be the mom.
Adam beni bir canda çekmedi mi yanına?
Multi kill.
Ee, oradan yürüyerek yanımdan yürüyüp gitmedi mi? Ta ileri kadar. Bu hayal miydi yani? Aha, bunlar hayal ürünü olarak mı ölüyorlar? Bak bekliyoruz bak. Bak. He. Ah, hel geldi. on kişi öldükten sonra hel atıyor. Ne anlam var ki oğlum? Bana gitmesin diye oynuyor bunlar ya. Bunlar ben biliyorum yani. Çünkü ben yemin ediyorum bak bu gerçekten e, normal insanlara abes gelebilir ama böyle şizofrenler var. Benim arkadaşım vardı, Allah kitap çarpsın. Wolf'üm eksilecek diye Wolf atmazdı. Bak yemin ediyorum bak. Canlı gördüm bunu ben çünkü. Yani böyle şizofrenler var. Bu da manam gitmesin diye. Şimdi ben yedi bin beş yüz canım var. yüz cana düşmüşüm. Benim mage çekmiş Priest'in yanına. Orada benim pot bana basmam mı mantıklı? Priest'in bir lütfedip bir tane on K hel atması mı mantıklı?
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, two, three, four. You better give me what I came here for. Five, six, seven, eight. Kill the beat with the rhythm we sway. Seven, eight, nine, ten. Hit me now and do it again. One, two, three, four. You know what I'm waiting for.
Some a ball while some of them a holla. Sight them a come from me satellites holla. Army a man, we protect we border. Tactically place M C on every corner. Some a ball while some of them a holla. Sight them a come from me satellites holla. Army a man, we protect we border. Tactically place M C on every corner.
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, two, three, four. You better give me what I came here for. Five, six, seven, eight. Kill the beat with the rhythm we sway. Seven, eight, nine, ten. Hit me now and do it again. One, two, three, four. You know what I'm waiting for.
Some a ball while some of them a holla. Sight them a come from me satellites holla. Army a man, we protect we border. Tactically place M C on every corner. Some a ball while some of them a holla. Sight them a come from me satellites holla. Army a man, we protect we border. Tactically place M C on every corner.
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, two, three, four. You better give me what I came here for. Five, six, seven, eight. Kill the beat with the rhythm we sway. Seven, eight, nine, ten. Hit me now and do it again. One, two, three, four. You know what I'm waiting for.
Some a ball while some of them a holla.
Sight them a come from me satellites holla. Army a man, we protect we border. Tactically place.
Evet, P K'nın sonuna geldik. Kutumuzu da alalım. Allah'a şükür bugün de kazasız belasız bitirdik. Şöyle güzel de bir farm yapmışız bugün. Devam edelim. Evet arkadaşlar, kayda girdim şimdi. Ee, bileydim daha önce girerdim. P'ye aldık Troll King'den. Şöyle göstereyim hemen. Bakın gördüğünüz gibi Troll King'e vurduğumuzu da gösterelim. Hiç beklemiyordum. Yani drop düşeceğini beklemiyordum açıkçası. O yüzden hiç kayda girmemiştim. Hatta Shaula falan da kestim. Dragon Tut falan da kestim ama hiç beklemiyordum. Şurada da H Q var. Hemen hızlıca H Q'ya da gidelim arkadaşlar sizlerle beraber. Yani P çıkacağı <laughs> hiç aklımın ucundan, yani Troll King'den bir drop düşeceği aklıma gelmezdi. Hep kutu alsak da boş çıkıyordu. Güzel oldu. Bayağıdır bakın Shaula'yı da şöyle göstereyim. Tile of Shaula da aldık Shaula'dan. Ee, Dragon Tut'tan da çöpler çıktı şu şekilde. Ee, P K'dan da P çıkmış oldu. Güzel üç G B gibi bir piyasası var, üç G B'ye yakın. Güzel bir farm yapmış olduk. Bugün iyi kıtladık arkadaşlar. Bugün köşeyi güzel dönüyoruz gibi. Bakalım. H Q'ya da ölmezsek şunu da serice keselim. Bir de buradan Rogue'ye kalırsak deyip aç gözlük yapmak istemiyorum. Zaten alacağımızı aldık ya. Buna da artık zevkine vuracağız. Tabi atabilir böyle üst üste iki tane üç tane bazen oluyor arkadaşlar. Olmuyor değil. H Q'yu da keselim. Hadi öyle oğlum artık. Sıktın. Bizde değil mi? Evet. Şuraya da bakalım, bitiyor zaten. Aa, sanma var. Güzel. Biri vuruyor. Geniyedekiler mi vuruyor? Şunu biz zehirle çeksem bakayım bir. Tamam, ben bunu zehirle dışarı doğru çekeyim ya. Hiç. Geniyedekinin atağa düşer en azından. Üzerinden. Gelmiyor la. Gelsene oğlum. Gel lan. Lan gel. Hah, geliyor tamam. Gel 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 gel. Söyle sağlı gel sağlı gel sağlı gel. Bu adam yine vuruyor. Bu acaba normal vatandaş mı ya? Kospur değil mi yani? Evet evet, o normal adam ya. Muhtemelen normal adam. Girelim mi? Girelim artık altına. Ha bak adam yazdı, normal adammış. <laughs> Neyse inşallah ona ya da bize düşer ya. Kospurlara düşmesin de. Ha, bir şey çıkmadı herhalde. Ya da daha açmadım o kutuyu. Yok, çıkmadı herhalde bir şey. Neyse sağlık olsun ya. Yazalım da ayıp olmasın adama.
Evet, boss turunun sonuna geldik arkadaşlar. Hemen göstereyim. Bir tane Tile of Shaw'la bir tane P almış olduk. Hanemize hayırlı olsun. Biraz da çöpler var. Güzel üç G B'ye yakın bir farm yapmış olduk. Bugün işlerimiz gayet yolunda gidiyor. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Bir adet Monster Stone vardı üzerimizde, ona girdik. Bakalım. Umarım drop alırız. Sizlere de göstermiş oluruz. Evet. Old Quickness. Old Necklace of Quickness aldık arkadaşlar. Bu herhalde biraz para ediyordu sanki. Yanlış hatırlamıyorsam ama bakalım. Hayırlı olsun hanemize. Bunu da V B'nin yanına koyduk. Evet arkadaşlar. Tekrar bir Monster Stone'a daha girdik. Bakalım bunda bir şey atacak mı? Çark çevirmiştim. Monster Stone düştü. Hemen dedim. Bunu değerlendireyim. Aha. Old Blue Dragon Necklace attı arkadaşlar. Evet, bugüne güzel devam ediyoruz. Şöyle göstereyim. Hoş geldiniz. Dedim ki slota bir geleyim. Birazdan açarım yayın demiştim. Bakın. Şu bir önceki kestiğim bak. Bu sattı. Bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Bus'tan sonra bak D C flashları bastım bak. İki tane bus üst üste geldi. Bak item'a tıklayayım. Slota geldim ama bir, iki, üç tane kestim. Bir bus attı. bir, iki tane daha kestim. Bir bus daha attı. Gördüğünüz gibi üzerimde. Yani slota geleli de bir dakika falan oldu işte. Şu ikinci bustan sonra baktım D C flash basmamışım. D C flashları bastım. Neyse. Bereketliyiz herhalde. Bir başladık bakalım böyle gitsin. İtemlerimizi biraz değiştirdik. Ee, bunlar neler derseniz C B'ye veda ettik. Kendisine teşekkür ettik bize harcadığı emekler için. Chitin Bow gitti arkadaşlar. Artık Chitin Bow'u sattık. sekiz yüz seksen M gibi bir paraya sattık. Iron Bow'da sekiz yüz sekiz yüz on M gibi bir şekilde pazardaydı. Alınır yazdık. Bir arkadaşımız P M attı yedi yüz yetmişe bırakacaktı. yedi yüz altmışa verirsen alırız dedik. Aldık.
Iron Bowhanemize hayırlı olsun. Bir üç A P daha fazla. Çitin Bow'dan biliyorsunuz ki. Onun dışında yedi donluğumuzu sattık. sekiz aldık. Şu ikisi zaten sekizdi. Bu şekilde. E, F P'leri de sattık. Yine ayaklıklarda çitin yaptık. Yani full sekiz çitin set. sekiz Iron Bow standart bir çar haline getirdik. Tak bir parti çıktığımızda kızıyorlar. Ya işte niye kimse yok ya, bize bir iki parti üç parti çıkardık ne oldu ya falan diyorlar. O yüzden bu şekil, evet, bir boost daha aldık arkadaşlar. onuncu dakikada üçüncü busumuzu da kıtlamış olduk. Güzel gidiyoruz. Yani on dakikada üç bus gerçekten çok tatlı. Evet, dördüncü bus geldi arkadaşlar. otuz üçüncü dakikada dördüncü busu aldık. Güzel. Biz de kaldık dört busta ya. Evet, bir saatlik farmın sonuna geliyoruz arkadaşlar. Artık geldik hatta şu an. P K'ya çektiler. Bir saatin sonunda da dört bus, bir buçuk hem de para aldık arkadaşlar. Hızlıca bir saati bitirdim. Şu elli kili yapalım hazır parti bulmuşken. Evet arkadaşlar, bir Knight Online Okçu Günlükleri serisinin daha sonuna geldik. Keyifli bir videoydu. Umarım siz de zevk alarak izlemişsinizdir. Ben editlerken bile aşırı zevk aldım. Bırakın oynarken aldığım zevki. Server'ın en kalabalık pazarı zero üç pazarından hepinize hayırlı günler diliyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, hatta yorumlar kısmında nasıl videolar gelmesini istediğinizi söylemeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olun arkadaşlar. Sizlerden tek ricamız bunlardır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.